Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L G Smart T V Disney Plus nasıl yüklenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. WebOS üç nokta sıfır veya daha yeni sürümlere sahip L G T V'leri iki bin on altı veya daha yeni modeller, işte iki bin on yedi, iki bin on sekiz modelleri desteklemekte. Modeliniz destekliyorsa L G Content Store'dan Disney Plus uygulaması indirin ve üyelik bilginize giriş yapabilir. Yani L G Content Store'a girip dilediğiniz gibi L G Smart T V'nize Disney Plus uygulamasını indirebilir. Dilediğiniz gibi izleme gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.